Üçüncü aşama cilt maskesi. Cilt maskeleri bakım ve temizlik için olmazsa olmaz ürünlerdir. Şimdi benim yıllardır hem sevgili danışanlarıma hem de kendim için uyguladığım organik malzemelerle yaptığım maskelere geçelim. Kuru maya maskesi. Yaş maya ve kuru maya genellikle hamur işlerinde kullanılan yararlı organizmalardan oluşan maya türleridir. Maya maske şeklinde cilde uygulandığında ciltte yüz germe etkisi oluşturur. Genç ciltlerde 15 günde bir, 45 yaş üzeri ciltlerde ise haftada bir uygulanması tavsiye edilir. Bir yemek kaşığı sütün içerisine bir yemek kaşığı kuru mayayı yavaş yavaş ekleyerek karıştıralım. Elde ettiğimiz losyon kıvamındaki maskeyi cildimize yukarı hareketler ile gözaltı dahil tüm yüzümüze sürelim ve yaklaşık 20 ila 30 dakika arası bekletelim. Maske iyice kuruyup cildiniz iyice gerildikten sonra yüzünüzü tampon şeklinde ılık su uygulayıp maskenin yumuşamasını sağlayalım. Yumuşama işlemi gerçekleştikten sonra ılık su ile yüzümüzü durulayalım.